Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere havaların da soğumasıyla birlikte şöyle nefis bir e, kek tarifi vereceğim. Çayınızın kahvenizin yanında e, mükemmel gidebilecek, besleyici, lezzetli, dokusu mükemmel bir kek olacak. Tahinli kek tarifi vereceğim. Bunun için e, karıştırma kabımın içerisine üç tane yumurtamı kırdım. Şimdi üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Şöyle bir paket vanilyayı da ekliyorum. Ve çırpmaya başlıyorum. Yumurta ve şekeri güzelce çırptık. Ee, yaklaşık üç beş dakika kadar bu şekilde çırpıyor makine. Siz aynı işlemi mikserle de yapabilirsiniz. Böyle rengi beyaza yaklaştığı zaman yeterlidir. Şimdi içerisine bir su bardağı su ekliyorum. Şöyle bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde tahin ekliyorum. Bunu daha sonrasında güzelce sıyıracağım. Şöyle bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ekliyorum. Ve bu malzemeleri de yine şöyle bir karıştır, karıştıracağım. Son kattığım malzemeleri de şöyle az bir şey karıştırdıktan sonra artık e, kuru malzemelerimi ekleyeceğim. Bir paket kabartma tozu. Şunu çıkartayım. Ve iki su bardağı unumu ilave ediyorum. Böyle ele, eleyerek ekleyeceğim. Ve spatula ile şöylece karıştıracağım. Aşağıdan yukarıya olacak şekilde bütün malzemelerimizi güzelce karıştıralım.
Aşağıdan yukarıya doğru bu şekilde karıştırarak güzel bir kek hamuru elde ettik. Bakın kıvamı böyle. Şimdi hamurumu büyük boy yuvarlak borcamıma boşaltacağım. Sıvı yağ ile yağladım öncesinde. Hamurumu tepsime boşalttıktan sonra şöyle birkaç kez tezgaha vuruyorum ve bunu bir kenara alacağım. Şimdi tahinini hazırlayacağım. Üzerine tahin dökeceğiz. Şöyle bir kabımı aldım. İçerisine yine bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde tahinimi ilave ediyorum. Ve üzerine de şöyle iki yemek kaşığı şeker ekliyorum. Ve şekeri tahinin içerisinde güzelce eritene kadar karıştıralım. Şekerimizi eritebildiğimiz kadarıyla eritelim. Tamamen erimiyor zaten. Şimdi hamurumuzun üzerine şöylece dökelim. Tahini bu şekilde döktükten sonrasında da şöylece bir çöp şiş yardımıyla aralarına girmesini sağlayalım. Ve şimdi böyle bir çay bardağı kırılmış cevizim var. Onu serpiyorum. Siz isterseniz bu noktada fındık da kullanabilirsiniz veya herhangi bir yakıştırdığınız kuru yemişi kullanabilirsiniz. Susam da olur.
Ve artık kekimizi yüz seksen derece önceden ısıtılmış alt üst ayarlı fırında pişmeye gönderebiliriz. Kekimi fırından çıkardım. Yaklaşık kırk dakika içerisinde pişti. Şimdi dilimleri ayıracağım. Dilimleri ayırdıktan sonra kenarından bir dilimini aldım. Şimdi sizlere orta kısmından göstereceğim. Hemen sizlere dokusunu da göstereceğim. O kadar şahane olmuş ki. Yani anlatamam. Pamuk gibi, böyle nemli bir dokuda, aşırı lezzetli. Şimdiye kadar yiyebileceğiniz en lezzetli kek olabilir. İddia ediyorum. Şahane gerçekten. Kesinlikle deneyin derim. Pişman olmazsınız. Deneyecek arkadaşlarımız şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.